Cümleten selamun aleyküm değerli can takipçilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Rabbime hamdolsun. İki sağ bir sol, ahır, pece, çoluk çocuk derken günlerimiz geçip gidiyor. Ömürden bir gün daha eksildi. Yine akşam olmak üzere. Kurban oldum Allah'ım her şeyi bir düzenine göre vermiş. Akşam oldu yine. Eşimle beraber ahıra gittik. İneklerimizin ikisini ben sağdım. Geri kalan da Hasan'a kaldı. Ben de şöyle eve geldim. Görüyorsunuz hamsi almışlar Aksaray'dan gelirken. Ben de hamsilerimizi düzüyorum fırına vermek için. Mercimek çorbası koydum. Bir de salata yapacağım. Bugün Elmas ablamcı gelecek. İnşallah hep beraber yiyeceğiz balıklarımızı. Bir de çorba falan koydum. Normalde biz pek çorbayı arayan değiliz. Biliyorsunuz, benim videolarımdan da görüyorsunuz ama ablam sever diye onlar için yapıyorum bugün. Hamsilerimi düzüyorum. Ömer'im için bir tarhana çorbası yaptım ama sadece böyle yarım kaşık civarı yaptım. Çünkü mercimek çorbası yapıyorum. Akşama da onu içer. Şimdi biraz şöyle karnını doyursun diye hazırladım. Şöyle. Balıklarımız biraz iriymiş. Unluyorum. Ondan sonra da buraya diziyorum. Buralara bir güzel şey getirdim. Domestos. Her tarafa döktüm. Balığı seviyorum, iyi hoş ama bu kokusu beni benden alıyor. Vallahi o yüzden hemen her tarafları domestosladım. Koku gelmesin diye. Şöyle mercimek çorbam da pişe durur. Ondan sonra bir de salata yapacağım. Salatadan önce Ömer'imi doyuracağım. Yükselim de acıktı ama o da balık yesin istiyorum. Çünkü balığı çok seviyor. Bizimle beraber yer inşallah. O yüzden ona farklı bir şey hazırlamayacağım. Gözlerim de bir ağrıyor ki çünkü soğan doğradım çorbam için. O da gözlerimi çok yaktı. Şöyle. Bu arada bugün bize kargo geldi can dostlar. Kargomuzda da şöyle enginarlar görüyorsunuz. Yine Melih ablam, Meleğim, canım benim, o göndermiş. Kayınbabam için göndermiş. Sağ olsun, var olsun. Görüyorsunuz. Hepimiz ayrı ayrı düşünüyor. Gerçekten çok güzel bir yüreği var. Rabbim ne muradı varsa versin inşallah. Vallahi her dualarımda o var. Montunu giyiyorum, bir dua ediyorum. Çocuklarımı giydiriyorum, bir dua ediyorum. Kurban olduğum Allah'ım dert verip derman aratmasın. Güzel günler göstersin inşallah. Evlatlarının gününü görsün. Vallahi öyle güzel dualar ediyorum ona. Rabbim ne muradı varsa versin diyorum. Bugün de Ömer'im için pijama askerler takımı göndermiş. Yükselimle ikisininkini aynı giydirmek istiyorum ama Yükselim kirletti. O yüzden onunkini çıkaracağım, yıkayacağım. Ondan sonra ikisininki aynı olacak. Eş giydirmek istiyorum. Bugün de şöyle balıklarımızı unladıktan sonra Makineyi çalıştıracağım. Bayağı 2-3 gündür hiç çalıştırmadım. Herhalde iki makine geçik çamaşırımız var. Yükselim kocuklarını batırmış, montlarını çamur etmiş. Onları yıkayacağım bir güzel. Ondan sonracığıma. Öyle işte can dostlar. Şöyle dizelim. Hı. Bu arada bana dün videomda yazılmış yorum olaraktan Hasbe teyzem iyi değil, ne olur Leyla teyzem oraya gönderin diye. Kurban oldum, Allah'ım şifasını versin. Gerçekten Hasbe ebemin benim öz ebemden, anneannemden hiçbir farkı yok. Gerçekten ben eşimi sevdiğim için ailesini de ayrı ayrı, hepsini bir ayrı seviyorum. Gerçekten videolarda da görüyorsunuz zaten. Bayağı yorumlarda da biliyorum hani yazıyorsunuz. Çok güzel seviyorsun, kendi ailen gibi seviyorsun diye. Ben hiçbir zaman hiç kimseye ayırdım yapmadım. Yine de hala da aynıyım. İnşallah annemi de Rabbim nasip ederse Hasbebemin yanına göndereceğiz. Bir şey yapsınlar, hani bir koklaşsınlar birbirlerine, özlemleri geçsin diye. Normalde ebemi biz köye bekliyorduk. Köye geleceklerdi ama maalesef ki biraz rahatsız olunca gelemediler. O yüzden kayınvalidem gidecek inşallah anasının yanına. Analarımız vallahi bir başka arkadaşlar, bilmiyorum. Ebemi de o durumda görünce ben şey geliyor. Duygulanma geliyor gerçekten. Rabbim yardımcısı olsun, zor. Çekene de zor. Bakana da zor denir. Çok zor. Biz dedeme baktık can dostlar, aynı o şekilde. Öyle işte. Zor. Gerçekten çok zor can dostlar. Biz dedeme 6 sene baktık. 5 sene, 6 sene. Yatalaktı. Gerçekten çok zordu. Babam çok zor günler geçirdi. Hem bir yandan evin geçimi sırtındaydı. Kaç tane çocuktuk. Hepimiz küçüktük. Hepimize ayrı ayrı baktı. Beni Aksaray'da okutmaya çalıştı. Dedem öyle rahatsızken hem geldi eve dedeme baktı annemle beraber. Yani yatalak olunca mecburen bez falan sarılıyordu. Karnını doyuruyorduk. Gerçekten Allah bin kere razı olsun babamdan. Dört dörtlük baktı babasına da bize de. Kurban oldum Allah'ım, ne muradı varsa versin babamın da şöyle. Gönlüne ferahlık versin inşallah. Her zaman böyle dua ederim babam için. Çünkü babasına nasıl baktığını, anasına ne kadar kıymet verdiğini en iyi biz biliyoruz. Annem de aynı şekilde. Annem hiçbir zaman babamın ailesine karşı el kızı gibi olmadı. Ben de anamdan gördüğüm gibiyim can dostlar. Annem ailesine nasılsa eşinin ailesine de öyleydi. Babamın ailesine. O yüzden ben de annemin izinden gidiyorum. Allah bin kere razı olsun ki beni böyle yetiştirdikleri için. Vallahi ben hiçbir zaman hani onun ebesiymiş, onun babasıymış hiç öyle düşünmedim. Her zaman da aynıyım. Bugün ona yarın bana hesabı. Rabbim hepimizi bir gün belki yatağa düşürecek, belki daha zor duruma koyacak, bilemezsiniz yani. O yüzden Bugünü düşünmeyeceksin sadece. Bilemezsiniz can dostlar. Herkes bir engelli adayı, herkes bir hasta olma adayı. Rabbimden gelen bir şey. Kapalı kutu mesela, içinde ne var ne yok bilemezsiniz. İçimizde ne var ne yok. Hani hastalık olaraktan. Rabbim kurban oldum Allah'ım, kaderimize ne yazdıysa onu zamanı gelince yaşıyoruz. Her şeyi görüyoruz. Allah'ım herkese hayırlı ömürler, sağlıklı ömürler versin. İnşallah. Öyle de bir dua edeyim. Vallahi öyle işte. Bugün de cuma. Hayırlı cumalarınız olsun. Bu arada cumayı da unutmuştum. Bugün ne duanız ne dileğiniz varsa inşallah kabul olsun. Kurban oldum Allah'ım. Açtığınız elleri inşallah geri çevirmesin. Şöyle. Nasıl göstereyim? Şöyle. Görüyorsunuz. Doğru unladım. Bugün konuşamıyorum. Hep laflarım birbirine giriyor. Sebebini anlamadım ama elimde bir yıkayacağım. Üzerine limon dilimleyeceğim. Sıvı yağsını dökeceğim. Fırına versem iyi olur aslında. Bakalım artık. Çorbamız da pişiyor bir yandan da. Bunu fırına vereceğim. Ömer'imi doyurmaya gideceğim. Bir daha tepsimiz var. Onu da dizeceğim. Daha bir kilo daha var bayağı. Bayağı almışlar. Yiyelim diye. Şöyle bir önce yağ sızdıralım etrafına. Fazla değil, altına yağlı kağıt serdim. Sadece sıraların üzerine birer sıra şöyle yağ gidiyorum. Çok az bir miktar. Hasan, sen misin?
Ha.
Bitirdin mi ahır işlerini?
Hele köpeklere şey ekmek alıp geldim.
Ekmek mi alıp geleceksin? Ha. Ben de video çekiyor ya burada. Gelip de izleyicilerime selam vermek istersen.
Kolay gelsin.
Kolay mı gelsin? Sana da kolay gelsin. Hu hu diyor Ömer de aynı kuş yavrusu gibi. O da evde çabalıyor. Gidiyor mu?
Bütün işte var. Kedi eve gidecek gitme. Akşam.
Kedi mi gelmiş?
İçeri gelmiş ama.
Allah Allah, bu kediler beni sinir hastası diyecek. Koparak da mutfağa geliyorlar.
Buyurun.
Ne?
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Kameram artık böyle yerleşiyor.
Öyle mi?
Kendim, evet.
Bulamadım da kameranın yerini. Kolay gelsin sana da.
Gizli kamera.
Arkadaşlar ayaklarım üşüdü çizmeden.
Ben ineklerin azıcını sağdık.
Köpeklerime ekmek alıp geleceğim.
Ondan sonra eve geldim yemeklerimi yapayım diye.
Sonradan elektrik gitti, makine gitti, yeniden kalktım, biri çalışıyor durmadı burada da.
Gitti mi? Ama burada gitmedi hiç.
Bu.
Burada gitmedi ama. Biz ahıra yine gittiğimizde de elektrikler gitmişti. Ondan sonra saman verdikten sonra geldi. El birliğiyle elhamdülillah hallediyor can dostlar eşimle beraber. Ben onu yalnız bırakmıyorum, o beni yalnız bırakmıyor. Sabah kayınbabamla beraber görüyor. Sağ olsun o da bize yardım ediyor. Akşamlarda eşimle ikimiz giriyor genelde. Benim işim olunca Hasan yalnız giriyor. 2 gündür sabah ben giriyorum. Bugün de yatma <laughs> sırası bende. Sefam olsun. Bugün de ben yatacağım inşallah. Fırınımızı artık açalım şöyle.
Az ayardan başlasın. Şöyle. Şöyle limonlarını da dilimledim. O zaman can dostlar videomun devamında inşallah görüşürüz. Evet can dostlar. Şimdi ineklerimizi sulayacağız kuyumuzda. Şöyle karlarda görüyorsunuz. Hasan'ın botları da giydim yine. Beni görmesin. Ben bu hafta pazardan bot aldım ama kendimkine kıyamadım. Zaten buralar temiz. Sadece kara basıp gidiyor. Şöyle suyumuzu doldurduk. Şimdi ineklerimiz gelecek. Buradan sularını içecekler. Bakalım eğer bitirirlerse ben burada duracağım. Tekrardan dolduracağım suyumuzu. Kuyumuzun suyu ılıcık, buhar kalkıyor aslında üzerinden ama şimdi görünmüyor, buhar gitmiş. Hava çok güzel. Şöyle güneş oradan parlıyor. Öyle işte can dostlar. Ben de bir evleri süpürdüm. Bir de bulaşıklarımı yıkadım. Ömüşümü de uyuttum. Ondan sonra dışarıya geldim. Karlar çok güzel birleşiyor. Hasan olsa atardım ona öyle bir. <laughs> Hasan'a da bir atıyorum, karşılığında 10 tane kar topu alıyorum. Şöyle. Oraya. Bura bizim eski ahırımız. Bizi önceden izleyen izleyicilerimiz bilir. Burada koyunlarımız vardı. Burada da çok koyunlara baktık. Gelin geldim hemen koyun alındı. Koyun satıldı, hemen inek alındı. Öyle işte elimiz samandan saçkıdan çıkmadı. Buradaki koyunlar gittikten sonra buralar böyle boş kaldı. Şu tarafımız kuzuluktu şurası. Burada kuzularımızı koyardık. Şu kuyudan o tarafa. Aslında küçük bir bölünmüşmüş ama gözümüze büyük görünürdü. Şuradan şöyle. Şuradan o tarafıydı. Şöyle. Sonradan küçük gibi göründü aynı. Şimdi büyük gibi görünüyor. İnekler geliyor. Tıpırtılar geldi. Önce sarı kız gelir bence. Çünkü o çok susuyor. Genelde en çok o su içiyor buradan. Ben buradan çekilsem iyi olur aslında, hayvanları rahatsız etmesem. Gördüğünüz gibi gerçekten de sarı kız geliyor. İnsanın hayvanlarını tanıması muazzam bir şey. Şöyle duvara çıkacağım. Gel bici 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 bici. Hani öbürleriniz nerede? Gel kızım gel, bismillah, düşeceğiydi vallahi. Hadi bir için sıcacık hadi. Tosun geliyor arkasından. Ay kızım dur canım, beraber için şaşırma ki. Git o tarafa da o da içsin. En sonunda can kız geliyor. Bu da benim fındığım. Allah'ım sen büyüyünce inek mi olacaksın? <laughs> Küçücük bu da. Durun ya. Sularını içiyorlar. Gel bici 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 bici.
Şunu. Buyur. He he içiyorlar. Şu taraftan geliyor. Yo daha dolu. Dur bakalım. Şu en son içer zaten can kızı. O en sona kalıyor. O yüzden ona bir daha su dolduruyor. Bunlar bitirmiş oluyor o içene kadar.
Sonra bir daha sulamam ki.
He.
O nasıl bir bozulmuş da bir atıyor vallahi ne kadar atıyor.
Hangisi can kız?
Onların burada ne var ya onda?
Ha ay kız. Demek ki onda vardı. Bunları hap attık arkadaşlar. O da kurt hapı oluyor. Gebelek hapı derler bizim burada.
Gibi gidiyor.
Onu yuttuktan sonra eğer bunlar ishal olurlarsa o zaman bunlarda kurt var demektir. O ishal olmuş.
Sonra atmadan ciğerini bitiriyor.
He, ciğerini bitiriyor eğer o hapı atmasak. Pek içemediler bugün. Dün bir dakikada bitirdilerdi. Oha, git o tarafa. Git o yandan iç. Ho kızım.
O büyükler pek bitiriyor. Bunlar niye güzel.
He, şu sarı kız çok susuyor. Ana nasıl aksisin ya.